Merhaba arkadaşlar, ben Sertaç. Çekilir misin şuradan?
Nerede?
Çekil. Şşt. Çocuğum. Çarpma, sakın çarpma, çarpma. Şuradan geç. Var sen niye hala odadasın?
Ne?
Evet arkadaşlar, geçen videodaki Ömer hala burada.
Kaçamıyorum.
Çünkü Serhat da hala yok. Elim gözükmüyor, bilmiyorum. Arkadaşlar biz çok yanlış yapmışız. Hem de çok çok yanlış yapmışız. Bu wooden cross'u yapmayacak. Yani kalsın şu anda da ihtiyacım var ona. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacaktık biz. Ee, crafting'e şunları da bir atalım. Bunları alacağız. At, al işte. Ömerciğim susar mısın lütfen bak.
Tamam abi.
Alalım gördüğünüz bütün stickleri. Ömer!
Tamam abi.
Bu başka bir şey. Bu dal. Bunları arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bunları buraya koyuyoruz ki sanırım senden daha çok lazım ha. Nereden bulabilirim ki senden? Sen stickle yapılmıyor mu lan? Sanırım sen stickle yapıyorsun. Öyle mi? Aynen. O da benim baktığım yanlıştı ya. Hmm. Neyse dur bakalım. Ama sen bir sus Ömer.
Tamam abi.
Nasıl olacak ki bu iş? Eşit mi yapmamız lazım? Bu sayılır mı ondan? Sayılır. Neyse şundan bir tane e, şey çıkar. Stick çıkar. Onları yaparız işte. Yalnız susuzluğum doldu benim ha. Bir şey diyeyim mi size? Dur dağılma. Yoksa ben hakikaten yanlış biliyorum sanırım. Evet hayır dur dur başka bir şey. Yerleri değiştireceksek var ya kafayı. Hiçbir şey değişmez oğlum. Döverim seni çok sinirli. Böyle bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. O zaman azıcık bekleyin. Evet arkadaşlar geri döndük. Bu arada evet ben yine çok yanlış. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sıcak. Öpücük.
<sighs> Sanırım ben susuzluktan öldüm.
Ben de öyle.
Bir... Ömer susar mısın? Ya da birazdan kendimi öldürürüm.
Tamam abi.
Harbi çok ciddiyim. İnanamıyorum abi ya. Ya hakikaten inanamıyorum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya olamaz böyle bir şey abi. Burada inşallah hemen bir tane balta çıkar. Abi inanmıyorum ya. Abi inanamıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Kafayı yerim şu anda. Oğlum bak. Enerji bir de seninle uğraşma. Sen nasıl? Başlık mıydı lan bu? Aynadan. O burada kıyafetler var. Ömer! Lütfen dışarı çık.
Tamam abi.
Lütfen dışarı çık bak.
Tamam abi.
Şunları yiyelim. Abi inanmıyorum hakikaten ama ya. Ne var lan? Oğlum bak. İlk kez sizin yüzünüzden ölmedim zaten. Şurada yalnız doklar var ha. İnşallah onu alınıyordur. Buraya giriliyor mu? Yatak var. Yatağı alabiliyor muyum? Aa, yatak zaten serildiği için. Ha tamam arkadaşlar, balta da işe yarar. Bunlar zaten alınmıyor sanırım. Yani arkadaşlar illa şey diye bir şey de yok yani. Hmm. Ya ben burada yatamıyor muyum? Nasıl ya? Susar mısın? <laughs>
Abi uyuyalım bak lütfen.
Ne uyuması lan? Bıçak değil bu. Bu arada arkadaşlar.
O uçak değil ki.
Değil mi? Ömer bak lütfen sus ama.
Kır yavrum kır. Sen kır.
Evet sanırım bu bıçak gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü olmuyor. Ömer susar mısın? Ömer çık odadan lütfen. Senin bak girmeden çok gıcık kapıyorum ben. Testere yok abi. Bu da testere değil ya. Bu dörde gelmedi değil mi? Dörde gel. Crafting nasıl işe yarıyor lan bu? Ha neyse. Aa dürbün buldum. Çok güzel.
Pantolon. Benim pantolonum var. Gerek yok. Sleeping bag. Bunu almam lazım. Bu hiç umurumda olan bir şey değil. Şimdi. Bunu nasıl uyuyabilirim ki? Abi bununla uyumuyor yalnız. Abi bunlar ne? Aa! G ile bulduğum şeye bakın. Ay bunlar G ile yapılıyor şu anda arkadaşlar. Neyse gidelim buradan bari. Ay bunları falan kessem gelmezler bana değil mi ya? Bak oğlum. otuz üç. Hmm, iyi. Abi hakikaten inanmıyorum ya. Ömer sen ne hala ne yapıyorsun burada? Ha? Şşt. Evet, Serhat'ın gittiği gün lanetli oldu. Ömer çıkar mısın oradan? Benim zamana falan bakmam gerekiyor. Bu çocuğa da inanamıyorum. Şşt. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu çıkartayım. Evet arkadaşlar geri döndük. Çıkmıyor lan bu. Bunu çıkartmak imkansız bir şey. Yani gelin siz deneyin artık. Korkuyorum diyor Allah'ım, neden korkuyoruz artık. Ay bu korna sesleri ne böyle ya? Kaç dakika olmuş bakalım. Ama hakikaten ama inanamıyorum böyle bir şey hala ya. sekiz dakika olmuş. Ya harbi inanamıyorum. Ne kadar kötü bir Unturned oyuncusuyum ben. Tövbe tövbe ya. Abi el feneri attı. Bunu bence ben biriyle oynamam lazım.
Aha ileride bir, bir yer var. Biri yok. Çok kişi var. Ama bir yer var. Gel canım. Benim canım ne arada olan bana vurmamışlar mıydı? Vuramamışlar demek ki. Çünkü ben adamın dibi ya. Allah korusun. Burada büyük bir kavgaya gireceğiz gibi geldi. Zaten öyle oldu biraz önce. Neyse. Burada ne var? <gasps> Şerefsiz. Allah belanı versin. Gelin lan. Hadi. Korkuyorsunuz değil mi? Abi korkarsınız ya be. İşçi. Oğlum bak yine sustuktan ölürsem kafayı yerim ha. Uzağımda ne var? Ne oldu ya? Hay. Kendi var. Kendi var. Gel gel. Şşt. Allah belanı vermesin. Ödüm patladı. Ya şey çok küçük kaparım. Biraz önce olay var ya. Sessiz sakin durur ve birden. Oo, şekilim lan. Sonra da yapalım.
Abi. Şey diyebilir miyim?
Hayır. Bir şey diyemez.
Çok önemli bir şey.
Bu arada bugün Unturned serileri tavan yaptı. Sert'in gitmesi. <gasps> Allah belanızı. Lan öküz gibi. Bak şerefsiz. Şerefsiz. Sen şerefsizsin. Anladın mı? Sen şerefsiz. Şerefsizsin sen o kadar. Abi öldüm bildiğin ama ya. Abi kafayı yiyeceğim artık ya. Çok zor oyun abi. Kolayda açsak bile çok zor ya. Ama Allah bunu silsiniz oyun artık. Kendi var da yiyelim bak. Abi bak yine susuyorum, kafayı yiyeceğim susuyorum ya. Ha bir tane şey oldu. Pembeymiş ama neyse. Giysene lan. Nasıl oldu? Çok ilginç bir tipim var değil mi? Evet hadi bakalım. Sen nesin?
Burada hiçbir şey yok. Kaç dakika olmuş hemen bakalım arkadaşlar. on iki dakika olmuş abi. Hakikaten inanamıyorum. Buna da inanamıyorum. Ya abi abi ya susuzluktan öldüm. Zaten içecek baksanıza ya. Hep moldi moldi moldi. Başka çıktığı bir şey yok ya içeceklerin. Ya insan ne yapsın yani? Gel gel şunu vurmadan kapatmam lan videoyu. Başka bir yerden gelirsen çok kötü yaparım. Dur seni alacağım. Oh. Rahatladım be. Ciddi ciddi rahatladım. Şerefsiz. Abi öleceğim ya. Üf, İnanmıyorum ya. Abi on vuruyorlar. on ne demek ya? Ya bırak abi, bırakıyorum videoyu ya. Seri değil yalnız. Videoyu bırakıyorum. Videoyu kapatıyorum yani. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, beğenin Allah aşkına beğenin. <laughs> Çünkü seri <laughs> bitme ihtimali var. Kafayı yedik galiba. Hatta belki uzun ben devam eder tabii ki de siz yine de beğenin ve abone olun. Ama arkadaşlar e, uzun bir süre gelmeyebilir. Yanımda birisiyle gelecektir diye düşünüyorum. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Bye.